Öncelikli olarak MEBBİS girişimizi yapıp iş yeri sağlık güvenlik modülünü tıklıyoruz. Burada kurum işlemleri, kurum risk değerlendirme işlemleri, kurum acil durum işlemleri ve kurum periyodik kontrol işlemleri var. İlk olarak kurum işlemleri menüsünü anlatmaya çalışacağız. Kurum genel bilgileri giriş ekranı sekmesini tıklıyoruz. Burada kurumumuzun adresi ki, e, kurumumuzla alakalı bir takım bilgiler hazır olarak gelir. Adres ve diğer istenen bilgileri doğru bir şekilde girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz ve bilgilerimizi güncellemiş oluyoruz. Kurum tehlike sınıfı giriş ekranında ise kurumumuzda yer alan personel türlerine göre S G K numaraları kapsamında tehlike sınıflarını da seçerek öğretmen, memur, işçi, sözleşmeli öğretmen kayıtlarımızı yapıyoruz. Kurum kodu otomatik olarak gelmekte. S G K numaralarını yazıp çalışan sayısını yazıp tehlike sınıfını belirliyoruz. İş sağlığı güvenliği alanında az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olmak üzere üç tane sınıfımız mevcut. Eğer kurumunuz bir mesleki teknik Anadolu Lisesi ise, isminde mesleki teknik yazıyorsa bu tehlikeli bir sınıftadır. Diğer tüm kurumlarımız ise az tehlikeli sınıfta yer almaktadır. Bunları da belirttikten sonrası açıklama kısmına personelinizin, e, görev türünü yazıyorsunuz. Öğretmen, memur, işçi, sözleşmeli öğretmen ve diğer bilgileri de girdikten sonrası kaydet butonuna basıyoruz. Kurum personel sayıları giriş ekranında ise altı yüz elli yedi sayılı kanun kapsamında çalışan personellerimizin ki idari personel, öğretmen, hizmetli sayısı, bir de dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun kapsamında çalışan personeller var. Ücretli öğretmenler, kadrolu işçiler, kadrosuz işçiler, engelli personeller ve, e, T Y P kapsamındaki çalışan diğer personeller. Bunların da bilgilerini girip güncelledikten sonrası yine kaydet butonuna basarak bu sekmedeki bilgileri de güncellemiş oluyoruz. Kurum planlamaları ve yönetim bilgileri ekranı. Burada bizden, e, yedi farklı alanda bir takım bilgiler isteniyor. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu. Arkadaşlar eğer personel sayınız elli ve üzerinde ise, e, resmi gazetede yayınlanan yirmi sekiz bin beş yüz otuz iki sayılı resmi gazete üzerinden yayınlanan İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmelik, e, üzerinden İş Sağlığı Güvenliği Kurulunuzu oluşturuyorsunuz ve yine bu yönetmelik içerisindeki yer alan hükümler çerçevesinde kurulunuzu oluşturduktan sonra, e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? E, yönetmelik içerisindeki istenenleri, e, gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Kuruldaki işte kimlerden kurulacak, E, kuruldaki yetkiler kimlerde, eğitim nasıl verilmesi gerekiyor? Bunların tamamı e, yirmi sekiz bin beş yüz otuz iki sayılı resmi gazete içerisindeki yönetmelikte ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. E, burada istenenleri yapıp bir şekilde dokümantasyon haline getirip, yani çıktılarını alıp ilgili personellere imzalatıyorsunuz ki burada yükümlülük işverendedir arkadaşlar. İşveren dediğimiz ise e, doğal olarak okul müdürlerimizin tamamı işveren statüsünde yer almakta. İkincisi ise risk değerlendirmesi. E, risk değerlendirmesi ile ilgili olarak kurum risk değerlendirme işlemleri sekmesinde yer alan e, kısımları anlatmaya çalışacağımızda o zaman detaylı bir şekilde buna değineceğiz. Acil durum planı tüm kurumlarımızın, okul ve kurumlarımızın bir acil durum planı olmak zorunda. Aynı zamanda risk değerlendirmesi e, yapmak da yine kurumlarımızın zorunlu görevlerinden bir tanesidir. E, acil durum planlarıyla ilgili olarak ise kurum acil durum işlemleri sekmesini anlatırken detaylı bir şekilde e, bu konulara da değin-, değinmeye çalışacağız. Çalışanların işe giriş sağlık muayenesi. Burada arkadaşlar bizden istenen asli şey şu. E, kurum personel sayılarını ve tehlike sınıf giriş ekranına girerken ne demiştik? dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun kapsamındaki çalışan personeller. Şu an için bunlar yasanın kapsamı dahilinde olan kişilerdir. Yani ücretli öğretmenler, kadrolu işçiler ve kadrosuz işçiler. Bunlar göreve başlatılmadan önce muhakkak ne yapılması lazım? Bu arkadaşların işe giriş periyodik muayenelerinin yapılarak bir şekilde, e, kişilerin özlük dosyalarında bu muayene raporlarının yer alması gerekiyor. Eğitimler konusu ise tüm çalışanlarınızın, yani öğretmenler, memurlar, işçiler, bunların tamamının, e, iş sağlığı güvenliği yönünden temel iş sağlığı güvenliği eğitimlerinin alınmış olması gerekiyor. E, bunların da kontrolleri yine MEBBİS sistemi üzerinden gerçekleştirilebilir. Eğitimlerin de tamamlanmış olması gerekiyor. E, bir diğer soru acil durum ekipleri. Acil durum ekipleri de yine kurum acil durum işlemleri sekmesinin altında yer alan, e, kısımdır. Orayı anlatırken detaylı bir şekilde anlatacağız. Acil durum ekiplerinin de oluşturulması gerekiyor. İş ekipmanları periyodik kontrolü ise iş ekipmanlarından kastımız arkadaşlar okullarımızdaki kazan daireleri, akışkan daireleri, elektrik tesisatı, topraklama tesisatı gibi bunların periyodik olarak kontrollerinin yapılması gerekiyor. Bunu, e, yaparken bir şekilde sizin başvurunuz gerekiyor. Konya M E B nokta gov nokta T R ilimizin adresine girdikten sonra Ar Ge İ S G B'de İ S G B yani İşyeri Sağlık Güvenlik Birimi, e, sayfamıza geldiğinde periyodik kontrol sekmesinin altında yer alan periyodik kontrol talep formunu tıklayarak Oradaki o formdaki istenen bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde tamamladıktan sonra periyodik kontrol talebi e, yapmış olursunuz. İstenen bilgileri giriyorsunuz. E, sadece bir sefer giriş hakkınız var ve siz o bilgileri doldurup gönder butonuna bastığınızda bu bir resmi başvuru niteliği taşımakta. E, bu başvurular alınmakta ve periyodik kontrol uzmanlarımız tarafından okul ve kurumlarımızın periyodik kontrol e, faaliyetleri yürütülmektedir. Bunun da bir şekilde okullarımız tarafından yapılması gerekiyor. Tabi buradaki bilgilerin tamamını da doldurup yine ne yapıyoruz? Kaydet tuşuna basıyoruz. Kurum hassas bölgeler giriş ekranında istenen tüm bilgileri, işte su deponuz var mı, su kuyunuz var mı, kaçak akım röleleri var mı, kaç adet, işte bahçe duvarınız var mı, güvenlik görevliniz var mı, açık alanınız ne kadar gibi bir sürü bilgiler sizden isteniyor. Bu bilgileri doğru bir şekilde girdikten sonrası kayıt işlemlerini e, tamamlıyoruz. Kurum acil durum yönetimi giriş ekranında ise sizden bir takım bilgiler isteniyor. Acil çıkış kapıları, acil durum e, toplanma alanları vesaire gibi. Bunları da yine var yok diye doldurup tamamlıyorsunuz. E, kurum spor tesislerinde futbol sahası, yüzme havuzu, tenis kortu vesaire var mı yok mu yine bunlar isteniyor ve e, var yok şeklinde doldurduktan sonra kaydet deyip burayı da güncelliyoruz. Kurum acil çıkış, durum, tahliye ve risk giriş ekranında ise e, daha önce söylemiştik, bir acil durum eylem planının hazırlanması gerekiyor okullarımızca. Okulunuzda deprem, yangın, sabotaj, sel, heyelan, çığ, fırtına gibi risklerin olup olmadığını bir şekilde bu acil durum eylem planınızın içerisinde belirtmeli ve bu alana da bu riskler var ya da yok şeklinde girip kaydet tuşuna basmalıyız. Kurum bina donatım bilgilerinde ise arkadaşlar bizlerden yangın cihazları ve yangın alarm sistemleriyle alakalı bilgiler isteniyor. Yangın cihazlarınız var mı? Eğer varsa bunlardan kaç adet var? Ve son bakım tarihi ne zaman gerçekleştirilmiş yetkili firmalar tarafından? Ee, yine yangın alarm butonunuz var mı? Ee, bunlardan kaç adet kurumunuzda bulunmakta? Ee, bunların tamamını giriyorsunuz. Ve arkadaşlar bu sistemlerin yılda bir sefer e, ne yapılması lazım? Bakımlarının, periyodik bakımlarının yapılması gerekiyor. Bunu da ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bu konuda yine yükümlülük işveren veya belirlemiş olduğu işveren vekilinin e, uhdesinde devam ediyor. Kurum bina, makine ve cihazları giriş ekranına ise kurumunuzdaki fotokopi, yazıcı, bilgisayar vesaire ne varsa bunların tamamının bilgilerine girip yine güncellememiz gerekiyor. Bina atölye bilgilerinde ise bu genelde meslek liseleri için geçerli bir alan.
Kurumunuzdaki atölyeleri ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Alan atölye ismini ve türünü yazarak e, kaydet diyor ve alanınızdaki bulunan atölyeleri giriş yapıyorsunuz. Kurumda kullanılan diğer makine ve cihazları da bu alanlarla ilgili olan kullanılan makine ve cihazları da ne yapıyorsunuz? Sisteme girip bunların periyodik bakımları var mı? Ve bu cihazlarla alakalı herhangi bir talimatname hazırlanmış mı kullanımıyla alakalı? Bunları da ne yapıyoruz? Sisteme tek tek işlememiz gerekiyor. Bütün bunları, bu bilgileri tamamladığımızda kurum işlemleriyle alakalı verilerin güncellenmesi tamamlanmış oluyor. Hepinize teşekkürler.